Bugün sizlere temettü nedir ondan bahsetmek istiyorum. Temettü, şirketlerin elde ettikleri karı hissedarları ile yani ortakları ile paylaşmasıdır. Eğer ki siz bir hisse senedinin sahibiyseniz ve bu hisse senedi bir temettü ödemesi yapacaksa siz de o şirketin ortaklarından olduğunuzdan dolayı bir temettü ödemesi alırsınız. Aslında baktığımızda temettü dediğimiz kısım kar payı ödemesidir. Şimdi temettü ile ilgili belli başlı bazen sorularla karşılaşabiliyoruz. Şimdi siz bir hisse senedinden temettü almak istiyorsanız temettü ödemesinden bir iş günü önce o hisse senedi sizin hesabınızda olmalı. Ve temettü ödemesi olduğu günde o hisse senedinin fiyatı brüt temettü ödemesi kadar düşer. Ve aynı zamanda temettü yatırımcılığı da vardır. Şimdi temettü yatırımcılığının en kritik noktalarından bir tanesi sizin aldığınız temettüleri aynı şirkete geri yatırmanızdır. Ve bu birazcık da uzun vadeli bir yatırım çeşidi olduğundan dolayı ve ilerleyen dönemlere pasif gelir elde etmeyi amaçlayan bir yatırım çeşidi olduğundan dolayı sizin burada mutlaka ama mutlaka düzenli temettü ödeyen şirketlere bakmanız ve bu yatırım mantığını en az beş altı sene gibi sürelerde uygulamanız gerekir. Bugün de sizlere temettü nedir ondan bahsetmek istedim.